Merhaba kendini seven insanlar. Yeni başlayanlar için tığ ile örgü serüvenimizde bugünkü durağımız sık iğne ve trabzan çeşitleri olacak. Bunların yapım aşamaları ve bunlardan neler yapabiliriz onu göreceğiz. Bir önceki videomuzda temeli olan tığ işinin başlaması, zincir çekmesi ve nasıl kapatıp bitireceğimizi görmüştük. Bu sefer de zincir yürütmeyi de biraz orada görmüştük. Şimdi de size artık küçük küçük ürün oluşturabileceğimiz diğer teknikleri olan sık iğne ve trabzan göstereceğim. İlk önce sık iğne ile başlayalım. Sık iğnede zaten zincirimizi çekmiştik ve bunun nasıl çekildiğini görmüştük. Ama şöyle bir daha hafiften gösterelim. Burada böyle hareketli bir ilmeğimiz vardı. Tığ üstündekine ilmek diyorduk. Sonra bakın tığ zaten çengelli bir yapıda olduğu için bakın ipin altından tığımı geçirdiğimde sonra bunun çengeline takılıyor ve ben buradaki ilmekten bunu geçiriyorum. Şimdi sık iğnede artık bir yapı oluşturacağız. Yani bunu üzerine tuğla koyar gibi inşaata başlıyoruz ki bu bizim en küçük tuğlalarımızdan bir tanesi. Ne yapıyoruz? Hiç üzerine ip dolamadan ya da tığ üstüne ip almadan gördüğümüz bir boşluğa, ki burada mesela bir boşluk görüyorum, oraya batıyoruz. Battığımda tığ şu an o ilmeği, yani oradaki boşluğun içinde. Sonra şimdi işte alttan üste doğru ipi alıp ne yapıyorum? Üzerine doladım ve yine bu tığın çengeliyle bakın ipi geçirdim. Şu an elimde gördüğünüz gibi iki tane ilmek oldu tığın üstünde. 1, 2. Hatta bunun bir tanesi bu ipin devamı aslında. Buradan geçtiği için öyle gözüküyor. Şimdi artık bunu kapatmam lazım ki burada bir tane en küçük boy olan tuğlamdan, yani yapımdan olsun. Bakın yine ipin alttan üste doğru geçtim ve bu ikisinin içinden geçirdiğimde bakın burada bir yapı olmuş oldu. Bakın devam edelim. Tekrar gösteriyorum. Burada bulduğum, gördüğüm zincir ortası boşluğa battım. İçinden bu boşluktan ipi geçirdim, yani çektim ve aldım. Elimde iki tane ilmek oldu. Şimdi artık bu ikisini kapatmak için yeniden tığıma ipi dolayıp çengeliyle ipi ikisinden birden geçirdim. Gördüğünüz gibi bir tane daha tuğla koymuş oldum. Devam ediyorum. Şimdi bunu daha yavaşlatarak siz izleyebilirsiniz. Ya da duraklata duraklata da, ah bakın yanlış yaptım, doladım. Dolamamam lazım. Buradan geçirdim. Böyle mesela parmağı ip sarmakta avucuma ipi alıyorum. Sonra bakın böyle böyle, hatta bu baş parmağım yardımcı olarak doladım. Şimdi buradaydı, ne yapıyoruz? İçinden geçiriyoruz. Hiç üzerine dolamadan bu gördüğüm boşluğa batıyorum. İçinden bir tane ip geçiriyorum. Sonra bu ikisinden de geçirdiğim zaman bakın elimde bu şekilde minik tuğlalarım, yani minik yapılarım oldu. Bunun adı sık iğne. Şöyle yaptık. Sık iğnenin bakın böyle ilerlemiş hali bu şekilde gözüküyor.
Şimdi buradan sonra tekli trabzanı göstereceğim. Tekli trabzanı yaparken bir üst tuğlamızı, yani yükseltimizi koyacağımız için burada bu onun kadar yüksekliği, burada o zinciri tutuyorum ki bu şekilde böyle gittikçe bu kenarı sıkışık, yani böyle gözükmemesi için. Ben bunun için iki zinciri tuttum ve bir tane zinciri de onun yükseldiği yer gibi düşündüğüm için 3 zincir atlayacağım ve trabzan için önce başını doluyoruz. Doladık, tığın üstüne ipi aldık. Sonra 1, 2 zincir atladım. Hatta 2 zincir atlayıp da yapabiliriz. Üçüncüye batıyorum. Battım. İçinden ipimi çıkarttım. Şimdi elimde kaç tane ilmek olmuş oldu? 1, 2, 3 tane. Bu arada bu ip tamamen %100 koton ve hiç böyle yazlık şeyler yapabilecek bir ip olduğu için, terletmeyen bir ip olduğu için biraz tel tel ayrılıyor. O yüzden böyle gözükebilir. 3 tane ilmeğimiz var. Sonra ben bu 3 ilmeğin içinden tek seferde çıkartırsam, bakın böyle aldım yine. Tek seferde içinden çıkarttım. Bunun adı tekli trabzan gibi bir şey olmuş. Çünkü içinden geçirdiğiniz zaman adı trabzan oluyor. Sonra tekrar başını doladım. Bakın bir yanındakine geldim. Zincirden içinden geçirdim. Elimde yine 3 ilmek yaptım. Ve ben bunun içinden tek seferde çıkartırsam bunun adı tekli trabzanımız oldu. Bir daha bakalım. Birinci aşama, elimde ilmeğim var. Bir tane daha ilmek yaptım. 2 oldu. Battım, zincire geçirdim. İçinden aldım ipi çıkarttım. 3 tane olmuş oldu ilmeğim. Ve ben bunu tek seferde kilitlediğimde, yani içinden geçirdiğimde yine bir tane daha tekli trabzanımı yapmış oldum. Şimdi bunu biraz ben ilerleteyim. Şimdi burada bakın bunu tam bir sıra götürdüğümde bu şekilde ilerse bu benim neyim olmuş oldu? Bakın bunlar her biri tuğla gibi düşünüyorum ben bunu. Hep bir yapı çıkıyormuşuz gibi. Bu tekli trabzanı nerelerde kullanıyoruz? Az önce söyledim. Bundan crop yapabilirsiniz. Bakın en basit croplardan bir tanesi. Artık ben bir şey örebilirim diyorsanız. Mesela bakın ben daha tamamlamadım ama bakın böyle. Ne yaptım? Aynı şekilde bir taraftan başladım.
Bitirdim. Sonra geri gelmem lazım. Şimdi sık iğneyi gördük, tekli trabzanı gördük. Şimdi de ikili trabzanı görelim. İkili trabzanda da zaten bu trabzanların mantığı tek seferde çıkıyorsanız tekli, iki seferde işte son noktaya geliyorsanız ikili, üç seferde son noktaya geliyorsanız üçlü ve bunların her biri de buradaki tuğlaların daha boyunun uzun olmasını veya kalın veya kalınlığı değil de daha çok uzunluğunu etkiliyor. Daha uzun veya daha kısa olmasını sağlıyor. Şimdi hemen hızlıca şöyle az bir zincir çekip hemen şu ikili trabzanı gösterelim. Bu kadar yeter. Şimdi parmağıma doladım. Şimdi ikili trabzanda da ben yine bir iki zincir çekeyim ki bu benim yine başlangıçtaki trabzanımmış gibi gözüksün. Yani destek atmışım gibi düşünün. Bu böyle burası büzük ya da böyle sıkışık durmasın. Ama bir tanesi de o üzerine battığım zincir gibi olacağı için 3 taneden sonra dördüncüye 1, 2, 3 değil dördüncüye batmam lazım. Şimdi ne yapıyorum? Yine trabzan dediğim zaman hemen tığın üstüne ip alıyorum. Tığ üstü. Sonra 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Ne oldu? Yine 3 tane ilmeğim oldu. Böyle çok geniş oldu ama biz bunu üçüncüye batalım. 1, 2, üçüncüye batalım. Battık. İçinden geçirdik. 3 tane ilmeğim oldu. Şimdi eğer bakın iki tanesinden, şimdi ben bunu 2'de bitireceğim ya, buradaki ikiliyi tek ipe dönüştür, tek ilmeğe dönüştürmeye çalışacağım. O zaman ne yapıyorum? Mesela bir tanesinden geçirirsem yine elimde 3 kalıyor. Olmaz. Ne yapıyorum? İki tanesinin içinden geçirdim. Elimde 2 mi kaldı? Bakın 1, bir ikisinden daha geçirdiğim zaman ne yapmış oldum? İki seferde elimde bir tuğla bir yapı yapmış oldum. Başını doladık. Geçirdik. İlmeğimizi aldık. 3 bir daha gösteriyorum. 2 taneden bir geçirdiğim zaman elimde 2 ilmek kalıyor. Bir de bu ikisinden de yine bakın buradan ipin tığın üstüne ip alıp o aldığım tığı bu ikisinden de geçirdiğim zaman elimde yine tek ilmeğim kalmış oluyor. Bir daha yapalım. Tığ üstüne aldım. Şöyle biz ipi açalım. Aldık. Zincirin ortasına battık. İçinden ipi geçirdik. Oldu bana 3 tane ilmek. Sonra bir ikisinden geçirdim. Bir daha ikisinden geçirdiğimde bakın ikili trabzanı yapmış olduk. Tekli trabzanda bu üçünden de ipi geçiriyordum. İkili de iki seferde geçirmiş oluyorum. Tamamını geçirmiş oluyorum. Bakın 1, 2. Trabzana benzediği için merdiven trabzanlarına bunlara trabzan denmiş bu arada.
Bir daha yapalım. 1, 2, yavaş yapalım bir tane daha. Battım, içinden aldım. 1, 2, 2 tanesinden bir daha geçirdim. 2 tanesinden ve bitti. Bakalım hemen bitireyim ben bunun burasını. Son haline görelim. Şimdi bakın bu böyle gözüküyor. Bu da bizim tekli yaptığımız trabzanımızdı. Bakın bu da böyle gözüküyor. Bakın bu buna göre bir tık daha dar. Bakın bu böyle şuradan da anlaşılacağı gibi bu bir tık daha uzun duruyor. Bu da işte tekli, ikili ve şimdi de üçlü trabzana bakalım. Üçlü trabzan ise bu sefer 3 tane de çıkacağımız için bir tık daha bundan uzun olacak. Hemen üçlü trabzanı da yapalım. Hop, elime alıyorum. Hiç kesmeden. Bunu da sarı iple deneyelim. Hop, doladık. Şöyle geçirdik. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane çektim. Şimdi üçlü trabzan daha uzun olacağı için bir kere 1, 2 tane zincirim onun için olsun. Bir tanesi de battığım yer için olacağı için şöyle şimdi yine benim destek noktamı yapmış oldum. Yani bu döndüğünde şöyle duracak. Şimdi yine başını doladım. 1, 2, 3, bu sefer dördüncüye batıyorum. Çünkü üçlü trabzan daha yüksek bir tuğla. Daha yüksek bir yapı. Elimde yine 3 tane ilmeğim var. Bu sefer ne yapıyorum? Bakın bu sefer 3 seferde çıkacağım. Yani önce birinciden çıktım. Elimde yine 3 tane var. Bir tane ilmekten geçirdim. Sonra 2 tane ilmekten geçiriyorum. Bu ikinci işlemim oldu. Son olarak da kalan 2'den geçiyorum. 3 işlem oldu. Bakın 1, 2, 3. Bir daha yapıyorum. Zincirime battım. Elimde 3 tane ilmek var. Önce ilk ilmekten ipi geçirdim. Elimde bir tane, bakın böyle oldu. Zincir olmuş oldu aslında burası. Sonra iki tanesinden geçiriyorum ki yavaş yavaş bu tarafa doğru ilerleyebileyim. Sonra da üçüncü olarak da yine kalan 2'den geçiyorum ve elimde yine bir trabzan elde etmiş oluyorum. Bakın yine bir tanesinden, bir iki tanesinden, bir daha iki tanesinden. Şimdi hemen bunu yine bitirelim ve görüntüsüne bakalım. Bir tanesinden, iki tanesinden, iki tanesinden. Toplamda 3 hareket yapıyorum ya, o yüzden üçlü trabzan bakın. 3 kat çıkmış oluyorum. 1, 2, 3. katım. Tekli de tek kat çıkıyordum. Tek seferde. İkili de iki katta. Bunda 3 kat çıkıyorum. 1, bu birinci katım. Bu 2, bu da üçüncü katım.
Bu 1, bu 2, bu da 3. katım. Ben hemen bunu tamamlayayım. Tabii şimdi benim bu iplerimin kalınlıkları aynı olmadığı için yükseklikleri çok bariz gözükmeyebilir ama mantığı 3 kat çıkarsan daha yüksek olur. 2 kat çıkarsan veya tek kat çıkarsan daha alçak olacaktır. Aynı ev mantığı. Şimdi bakalım. Bakın bu da üçlü trabzan. Bakın yine de daha uzun. İpim ince olmasına rağmen bu daha geniş oldu. Bakın burada bu tek seferde çıktığım tek katlı. Bakın bu 1, 2, 2 kat ikili trabzanım. Bu da 1, 2, 3 yaptığım üçlü trabzanım. Yani 3 kat çıkmış oldum. Bunlar da trabzan. Bütün tığ örgülerinde bu trabzanlar kullanılacak. Bu örgülerin farklı farklı gözükmesini sağlayan şey ise bunların battığımız yerler. Bir dahaki videomuzda da batarak nasıl farklı model yapabiliriz ya da bunlardan ne yapabiliriz ondan bahsedelim. Teşekkür ederiz.